Diyebiliriz. Burada 600 metre var dedi şeye. Çalışma alanına. Sonra 70'e in dedi. Sonra yavaş yavaş 50. En azından burada bir 60. Heh.
Sollamayı yapma diyor, değil mi?
Yasak, yasak diyor. Burada biraz daha yavaşlayabilirsin. Artık bak 200 metre kalmış. Ama şeyler doğru koymuşlar bak. Gerçekten çok güzel doğru koymuşlar mesafeleri. Burada iyi hızı bulman lazım. Bir de soldan son dakika böyle bir geçiş yapan var mı oraya bak.
Bakıyorum.
Tamam. Artık burada 50'ye falan da güvenme. Öyle bir düşersin ki bazen bir iş makinesi geçer.
Hı.
Yolda bir pislik vardır, bir şey düşmüştür, bir kaygan bir durum vardır. Uyanık olun. Tam burada sağdan da bir arkadan geliş var. Bak en sağda dikkat et bak şimdi. Bak tam burada bir çıkış var. Heh, bir şey oldu mu? Orada bir korna çalacağız. Ne diyor şu soldaki işaret?
Çalışma bitti.
Ya da sağdaki çalışma bitti.
Çalışma bitti.
Hadi kurtardın diyor kendini.
Aynen. Özgürsün.
Özgürsün ama yine de tehlike devam ediyor.
Viraj var.
Güzel bir uygulama oldu bence. Ne diyorsun?
Bence de.
Değil mi?
Keşke sollamamı da gösterebilseydim.
Tamam, sollamayı gösterirsin.
<laughs>
Bir kamyoncu ayarlayalım.
Güzel bir sollama yapar mısın?
<laughs> Bir kamyoncu ayarlayalım. Bakalım hız ne alemde. Hız da fena değil. Gayet profesyonelce duruyorsun yani.
Teşekkür ederim. O sizin profesyonel.
Mersi mersi. Güzel bir sollama bulursak eğitim anlamında çekeriz. Şimdi bunu ara verelim.